Aramazsan arama, yar aramazsan.
Herkese merhaba dostlar, Slot Başkanı kanalına hoş geldiniz. Bugün küçük kasa katlama serimizden arkadaşlar Gates of Olympus oynayacağız. yüz otuz lirayla girdik oyuna. Hadi bakalım hayırlısı, yüz lirasıyla giriyoruz. Bakalım bol şans dostlar herkese. Arkadaşlar elli abonede çok güzel bir çekilişimiz olacak. elli abone içerisinde mutlaka ne yapın edin girmeye çalışın. Hemen abone olun. Videoları da beğenerek çekilişe katılma şansı elde ediyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde de oynadığım siteler yorumlar kısmına, açıklamalar kısmına koydum. Oralara girip kendi şansınızı deneyebilirsiniz o sitelerden kayıt olduktan sonra. Haydi bakalım gelsin oğlum. Güzel şeyler bekliyoruz. Güzel patlamalar istiyoruz. iki çarpan buradan geldi. Biraz daha patlayabilir. Güzel. iki çarpan daha geldi. Çok güzel abi. Haydi bakalım. Yani normalde slot oyunları küçük kasada çok fazla vermiyor dostlar. Yani bu küçük kasalar, e, genelde eriyebilir hemencik. Ama işte şansımızı deniyoruz. Bakalım ne gelecek ne gelmeyecek. Yani yüz otuz lira gözümüze dokunmayacak bir meblağ. Girdik işte yüz lirasıyla oynuyoruz. Bakalım ne verecek. Verdiği tutarla hemen bir daha gireceğiz. Verdiği tutarla hemen bir daha gireceğiz. Bakalım nerelere kadar çıkacak veya çıkmayacak hep birlikte göreceğiz. İki tane scatter var. Free spin alabiliriz. Buradan bir tane daha scatter verirse vermedin. Sıkıntı yok. altı çarpan geldi. Toplamda çarpan havuzunda on tane çarpanımız oldu. on çarpan. Güzel. Yani şu anda koyduğumuz bahsi yakalamaya yakınız bayağı. on çarpanımız da var orada. Sadece patlasın. on tane de hakkımız var bu arada. Boru değil. Haydi bakalım. Patlıyor. kırk kuruş geldi. Hadi oğlum benim. Koyduğumuz bahsi yakalayalım. bir lira yirmi kuruş. Evet. Çok güzel patlıyor ama gördüğünüz gibi miktarlar çok az. Çünkü oyuna yüz lirayla girdik dostlar. üç çarpan daha geldi buradan. on üç çarpanla abi. Taşıyoruz oyunu ya. Çok güzel oldu. Sensational <laughs> bir tane daha koyduk. yetmiş iki liraya Sensational geliyor. Kasamız yüz elli lira kazanç sağladı oradan bize dostlar. Hadi bakalım. Gelsin. Kum saatleri. Orada altı tane, iki tane daha verirsen patlatırız. üç çarpan geldi. Toplamda on altı çarpanımız var. Çok güzelsin. Hadi iki hakkımız daha var. Güzel bir patlamayla çok iş yaparız. on altı çarpan fena değil. Hadi oğlum. Son hakkımız çok güzel çarpan boş geçti. Abi kasamız yüz seksene çıktı. Güzel. Güzel, fena değil. Hemen yüz liralık alarak bir tane daha giriyorum dostlar. Hadi bakalım, yine aynı şekilde güzel şeyler bekliyoruz. Gelsin. Bol çarpanla bir oyun olur. Biz de hemen katlarız diye düşünüyorum. İnşallah. Gelsin o zaman. dört çarpan, altı çarpan boş. Güzel, dört çarpan aldık buradan.
İki çarpan da buradan geldi. Güzel. Patlamaya devam. yetmiş beş kuruş altı çarpan gitti. dört buçuk lira aldık. Dur çarpanlarımız artsın. Birazdan kazançlarımız yükselecek. Hadi dedeciğim, o yüzden çarpanları senin doldurman lazım buraya. üç tane scatter. Çok güzel free spin'i aldık. Hadi bakalım. beş çarpan çok güzel. Çok güzel de patladı. Güzel. Toplamda on bir çarpanımız var. Haydi bakalım. Tıpı tıpı tıs. Ben size bir şey söyleyeyim dostlar. Bu arada Sweet Bonanza'nın yüz T L'siyle bonusa giriyorsunuz ya mesela. Gates of Olympus'unki daha iyi bence. Daha çok ödüyor ve daha fazla free spin verme şansı var. Bak şimdi yüz lirayla girdik. Şu anda altmış yedi lirası çıktı bile. Daha kaç tane? on tane hakkımız var. Bence yüz lirayla deneyebilecek olsaydınız şeyi deneyin. Gates of Olympus deneyin. on beş çarpanımız var. iki çarpan burada boş geçti. on tane hakkımız var. Alırız illaki bir şeyler ya. on beş çarpan az değil. beş çarpan var. iki tane scatter. Üçüncüsü gelir mi gelmedi. Olsun. yirmi çarpana ulaştık dostlar. yirmi çarpanımız var. Of, elli altı lira aldık buradan. Çok güzel abi. Bak kârdayız şu anda. yüz lira girdik. yüz otuz liramız var şu anda. Güzel abi. yirmi dört çarpanımız var. Çok güzelsin. yüz elli liramız oldu. Hadi sadece boş atmıyorsun. Çarpan veriyorsun. Patlatıyoruz. Hadi bakalım. Ver çarpanı. iki çarpan geldi. dört çarpan. Güzel abi. Toplamda yirmi sekiz çarpanımız var. Güzel patlama. Hadi güzel bir patlama. Son. Sonlara yaklaşıyoruz. Güzel bir patlama lazım. iki çarpan geldi. Burayı patlatalım. Çok güzelsin abi. Buradan güzel aldık işte. Buradan güzel aldık işte. Süper. sekiz lira altmış beş kuruş otuz çarpan. Süper abi. Süper. Süper. Bu güzel oldu. Of. <laughs> dört yüz on sekiz liraya ulaştı kasamız. Süper abi. Son hakkımız. Buraya da bir çarpan at oğlum. Çok güzelsin lan. Of, buradan da aldık vallahi. Of of, devam patlamaya. Devam patlamaya. <laughs> Devam patlamaya, şaka gibi. Süper ilerliyoruz. Abi mükemmel oyun oldu ya. Mükemmel oyun oldu. beş yüz altmış dört liraya ulaştı kasamız. Kaşamız. <laughs> Arkadaşlar işte böyle yani. yüz lira alıyorsunuz ve keyfinize bakıyorsunuz. Şimdi iki yüzden girelim artık. Artık limitleri biraz zorlamanın zamanı geldi. Kasamız güzel. Haydi bakalım.
Başlayalım. Evet. Güzel patlama. Güzel çarpan geldi. Güzel. Hadi bakalım. Boş geçmeyelim. iki yüz liralık girdik. dört buçuk lira patlamamız var. Bir çarpan alalım. Yapma be. beş lira kırk kuruş. Bir çarpan alalım buraya. Hadi oğlum benim, bir çarpan. Dede çarpan. Dedeciğim çarpan. Güzel. Son anda çarpan attı. beş çarpan ulaştık. Harika abi. beş çarpan geldi. Boş geçti. Abi çok güzel patladın. altı çarpan var. Güzel patlamaya devam ediyorsun. Çok güzelsin. Bir çarpan daha alırız lan. Of of of, süper abi. Süper abi. üç çarpan daha geldi. İşte bu. Ver biraz daha. Mükemmel. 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 Başka hiçbir şey demeye gerek yok. Mükemmel abi. on çarpan, on iki çarpan yapma onu, nasıl boş geçersin? Nasıl boş geçersin onu ya? Hadi oğlum benim. üç çarpan, beş çarpan güzelsin. yedi çarpan. Çok güzel. Toplamda kasamız yirmi bir çarpana ulaştı. Hadi şimdi sadece patlıyorsun. O yirmi bir çarpanı değerlendiriyoruz. Ver bir çarpan şuraya. Bir çarpan alıyoruz. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Abi çok iyi ya. yüz lirayla girip şu miktarlara ulaşmak ne demek ya? Güzel. Çok güzel. Bir çarpan da alalım buraya. Ah be. Abi kasamız bin yüz altmış üçe ulaştı. Devam ediyorum. üç yüz liradan çeviriyorum bu kez. Limitleri arttırıyoruz. Hadi bakalım. Of. Çok güzel çarpan vardı. Boş geçti. Haydi çarpanları bol olan bir oyun olsun. on çarpan geldi. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Doldur oğlum çarpanları. dört lira yirmi kuruş. Hadi oğlum benim.
Hadi. Çarpan lazım. Güzelsin. Çok güzel oğlum. Bir çarpan alalım buraya. otuz sekiz lira yaptık. Bir çarpan alalım buraya. Yapma bunu, boş geçme sakın. Boş geçme sakın. Bir çarpan at şuraya. Abi kırk beş lira oldu. Hadi oğlum benim. on çarpan var orada. En kötü dört yüz altmış alacağız. Ver çarpanı. Ver çarpanı lan oğlum. Uzatma, ver çarpanı. Çok güzelsin be. Son anda verdi çarpanı. Son anda verdi çarpanı. Sensational'ı koyduk. Süper abi, süper ya. Çok iyi. Çok iyi ya. Ver çarpanı. beş lira yapmışız. Çok güzelsin oğlum lan. Son anda veriyor çarpanı, alıyoruz ne verdiyse. Çok güzel. Oh oh. Vallahi rahat oyun oldu ya. Güzel oyun oldu. Ne diyor, ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? yüz lirayla bu miktarlara gelebilmek. Çok iyi ya. Siz de deneyin bence mutlaka. yüz lirayla fazla bir şey kaybetmezsiniz. Oynadığım siteler yorumlar kısmında, açıklamalar kısmında bulunuyor. Orada şansınızı deneyin mutlaka arkadaşlar. Gates of Olympus oyununda böyle şeyler oluyormuş demek ki. Arkadaşlar ben şimdilik burada kalıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Dediğim gibi oynadığım siteler açıklamalar kısmında bulunuyor. Onun haricinde arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz hemen abone olun. elli abonede çok güzel bir çekiliş yapacağım. elli abone arasında ne yapın edin mutlaka gelin. Şu anda yirmi abonemiz var. Takipte kalın ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.